Kocaeli'nin Körfez ilçesinde geçtiğimiz günlerde bir gıda işletmecisinden döner alan 648 vatandaş gıda zehirlenmesi şüphesiyle hastaneye başvurdu. Olay sonrası açıklama yapan Kocaeli Valisi İlhami Aktaş, önümüzdeki hafta boyunca bütün gıda işletmecilerinin denetleneceğini ve bütün denetimlerin sil baştan yapılacağını ifade etti. Bizler de bu durumu Kocaeli'deki dönerci esnaflarına sorduk. Süleyman Bey, Kocaeli Körfez ilçesinde geçtiğimiz günlerde bir zehirlenme vakası yaşandı. Bu zehirlenme vakası neticesinde 648 kişi hastanelik oldu. Kocaeli Valisi bugün gerçekleştirdiği toplantıda bütün gıda işletmecilerin sil baştan denetleneceğini ifade etti. Siz de uzun yıllardır İzmit'te gıda sektöründe iş yapıyorsunuz. Dönerinizi günlük olarak kendiniz hazırlıyorsunuz. Dikkat edilmesi gereken hususlar nedir? Bu zehirlenmelerin kaynağı tam olarak nedir?
Öncelikle bütün zehirlenen kardeşlerime çok geçmiş olsun dileklerimi bildiriyorum. Gıda çok önemli, çok dikkat edilmeli. Tavuk hassas bir gıda olduğu için soğuk yerde muhafaza edilmeli, dikkat edilmeli, bakteri üretmeyecek bir şekilde çok dikkat edilmeli. Ben 25 yıldır burayı çalıştırıyorum. 25 yıldır ben gelen ürünlerimi dolapta muhafaza ederim. İşleyeceğim zaman işleyeceğim kadarı çıkararak işledikten sonra tekrar dolabımda muhafaza ediyorum. Artı bu zehirlenme olayı tamamen şişte bırakılıp, atıyorum bitmedi o gün döneri arkadaşımızın, onu kesmesi lazım. Yani kızartarak pişirip kesmesi lazım. Ya da ki atması lazım. Kaldıysa eğer kesmeyecekse de atması lazım. Bir sonraki güne şişten çıkarıp da o şekilde bırakırsa ertesi gün tekrar ateşin önüne koyarsa kesinlikle zehirlenme %100 olur. Çünkü içten oksitlenerek, içten bakteri toplayarak yeşillenme yapıyor. O da zehire dönüşmüş oluyor. En doğrusu ya kesecek ya da atacak. Onun dışında vatandaşa yedirmesi çok tehlikelidir. Öldürücüdür. Direktmen zehire dönüşüyor. O yüzden ben lokantacı arkadaşlarıma buradan sesleniyorum. Elinizde kalan döneri ya imha edin, atın ya da kesip kendiniz yiyin veya fakir fukaraya verin, akşamdan dağıtın, tüketilsin. Yani bir şişte kesinlikle döner bırakılmamalı. Yani hiçbir şekilde.
Denetimler yeterli mi gıdada?
Bence yok.
Bu hafta içerisinde denetimler sıklaştırılacak. Neler düşünüyorsunuz denetimlerle ilgili?
Ben sıkı bir denetim hafta başı, her hafta olmasını bir lokantacı olarak isterim. Sıkmadan vatandaşı ama, ceza yazmadan, yanlışlarını görüp doğru düzelttirmesini sağlasınlar. Vatandaşın zaten iş yapamıyor, herkesin canı burnunda. Ceza yazmadan yanlışını görsün, imha ettirsin, atsın. Her hafta geleceğini bildiği için vatandaş tedbirli olur zaten. Her hafta çıkarsınlar ekip, denetlensin. Ben teşekkür ederim.
Öncelikle şöyle, o Körfez ilçesindeki bir dönerci dükkanından olmadı bu 600 kişinin zehirlenmesi. Yani oraya o kadar bir müşterinin gitmesi mümkün değil. Bu yani bir tek İzmit için de değil, Türkiye genelinde olan bir şey. Şimdi bu döner işleri mesela şimdi devletin yaptığı bir şey var. Bu aşağı yukarı 7-8 seneden beri çıkardılar bunu. Hazır döner kullanacaksın diyor. Onun da politikasını pek anlayabilmiş değiliz. Hazır döner dediğin zaman hazır dönerin içinde 27 çeşit katkı maddesi var kardeşim. Yani bu için dondurulmuş olarak geliyor. Adam onu muhafaza edemiyor. Hiçbir dükkanın öyle bir tesisi yok buralarda. Yani bir tanesinde vardır, iki tanesinde var. Geri kalanında yok. Gündüz geliyor sabah döner takıyor şişe onu. O eridiği zaman zaten onun içinden bir sıvı akıyor. Onu bir görmenizi isterim yani. Sabah erken bir saatlerde bir hazır döner takan arkadaşa gidip görmenizi isterim. Bir de Dönerci dükkanı, döner yok ortada. Tezgahın altından çıkıyor bir şeyler, ızgaranın üzerine ısıtıyorlar, veriyorlar. Yani bunlara dikkat etmek lazım. Kontrol yapılsın tabii ki. Yani biz istiyoruz kontrollerini yapılsın. Bir de çok bilinçsiz bir ruhsat verme şeyi var. Adım başı dönerci dükkanı, mahalle aralarında dönerci dükkanı. Yani en ucuza kurulan iş bu olduğu için herhalde. Ya insanlara cazip geliyor dışarıdan baktıkları zaman. Buna bir denetim yapsın. Bizim lokantacılar odası derneği var. Dernek ne iş yapar mesela? Valilik tamam güzel. Adım başı lokanta açılmaz kardeşim. Bazı prosedürler olması lazım. Adım başı dönerci dükkanı açmasına sen ruhsat verirsen, müsaade edersen bu adamlar dünkü döneri de satarlar, evvelsi günkü döneri de satarlar. Olası şeyler yani bunlar.
Yani çok iyi olur aslında bu denetim işleri. Çünkü herkes ertesi gün dönerini takıyor. Ondan sonra kesilmiş dönerler satıyorlar. Bu kesilmiş döneri nasıl muhafaza ediyorsunuz? Misal. Öyle değil mi? Dondurulmuş geliyor, tezgaha koyuyorlar. Ondan sonra o gün içinde bitiremezse ertesi günü zehirlenme vakası normal yani. Kendi evimizde yemediğimiz için yemediğimiz şeyleri dışarıda da yedirmemeliyiz bence. Biz 13 senedir bu işi yapıyoruz ama Allah'a şükürler olsun hiçbir sorunla karşılaşmadık. Yani hazır dönerler zaten başlı başına bir sorun. İçinde bir sürü katkı maddesi var. Yani insan sağlığına zararlı olduğunu düşünüyorum.
Denetimlerin sıklaşması gerektiğini siz de savunuyorsunuz.
Aynen. Aynen. Tabii ki öyle. Gelsinler, denetlesinler, baksınlar biz hangi döneri kullanıyoruz, ne yapıyoruz, ne ediyoruz. Yani insan sağlığı bu kadar küçük olmamalı bence. Bence ertesi gün kullandıkları dönerden kaynaklanıyor. Öyle değil mi? Bir de üstüne takılan dönerden. Şimdi bu pişmiş. Bunun üstüne tekrardan çiğ bir tavuğu taktığımız zaman bu bir madde veriyor aşağıya doğru. Bu hepsini karıştırıyor, birbirine karışıyor. Ondan sonra da zehirlenmesi gayet normal insanların.